Çinli bir şirket çok ilginç bir şey yapmış. Çok ilgimi çekti. Bekar işçilere talimat vermiş. Evlenin ya da işten çıkın demiş. Neden? <laughs> Evet, New York Times'ın haberi bu bu arada. Çinli bir kimya şirketi çalışanlara bir e, bildiri gönderiyor ve diyor ki otuz Eylül'e kadar evlenmeyenleri işten çıkaracağız diyor. üç çeyrek içinde evlenip çocuk sahibi olamazsanız şirket iş sözleşmeniz feshedilecektir. Ülkenin çağrısına cevap vermemek, evlenip çocuk sahibi olmamak sadakatsizliktir demiş. Çin biliyorsunuz nüfus e, yani nüfus yaşlanmasıyla uğraşıyor ve ciddi bir düşen doğum oranları var. Bunu da önüne geçmek istiyor. Bir şirkette böyle bir e, yol izlemeyi tercih etmiş.
Yani Çin çok değil, bundan yirmi beş yıl önce fazla çocuk yapanları cezalandırıyordu gizli gizli de.
Ne diyorsunuz? Evet ya, ben hatırlıyorum onları. Evet, doğru.
Ve dünyanın, evet bir çocuk, evet dünyanın en büyük, en kalabalık ülkesi iken e, bu politikada tuttuğu çeyrek yüzyılda geldikleri noktada Hindistan bunları geçti.
Bir çocuk hakları vardı değil mi? Evet.
Şu anda dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi. Ancak bu bambaşka bir şey.
<laughs> Evet.
Şimdi sosyal vatandaşlık puanı üzerinden insanlar kodlandığı bir ortamda bekar istemiyorum diyor.
Hmm. Hı hı.
E, niye bekar istemediğin açıklamasını ben bu haberde göremedim.
Yok yani bilmiyorum.
E, sadece ben böyle istiyorum diye. Bunun gerekçelerini ben şahsen merak ediyorum. Onların söylediği sadakatsizlik üzerine kurmuşlar onu. Bekar erkekler e, bekara ev vermeyen ev sahibinden farkı yok bunun.
Yok. Ya ben bir de şunu düşündüm okurken, hani biz şimdi burada işte kadınlara çocuk düşünüyor musunuz sorusunun abesliğini konuşurken bir anda hani çocuk yapmazsanız işten çıkartılırsınız boyutuna evrilen başka bir bakış açısını görüyoruz.
Burada. Bir anda evet. Evet. Ya bir ekstrem, bir uçtan öbür uça savrulmuş bir yapı.
Evet.
Yani anlatmak istediğim sadece bu Trump iki sıfırla beraber dünyanın bütün kavramları, her şey çöpe giderken bütün bildiğimiz sistemler, insan kaynakları anlayışları da değişmeye, değişmeye başladı.
Hı hı. Ne değişiyor gerçekten?
Yani Allah sonumuzu hayretsin diyor.
Hayretsin. Bu arada bu düzeltme sürecini almışlar şirket gelen tepkiler üzerine geri adım atmış ama tabii bir kere yani laf ağızdan çıktı diyebiliriz.
Evet.